Arkadaşlar. Evet. Bu sisli perili ev. Evet Wilson amca tam da şeyden bahsediyordum ha.
Lan.
Ver bakayım anahtarı.
Vereyim vereyim, al bakayım.
Ver anahtarı, ver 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 ver. Versene şunu ya.
Alsana oğlum.
Kandırdı beni. Evet arkadaşlar tam da şey anlatıyordum. Bakın eve bakın. Her taraf sis. Evet bunu beni korkutmak için yapmış. Ama yemezler koçum. Gel bakayım.
Lan hava olayını ben nasıl yapayım?
Nasıl yaptın lan bu sisi, anlatsana bana. Ver bakayım anahtarı. Hop. Evet.
Mangal yaktım.
Mangal mı yaktın? Oğlum her yeri çok pis yerlemişsin ya. Annem çabuk arkadaşlar şurayı açmam lazım hızlı. Oğlum oğlum çabuk lan.
Lan.
Hop gir. Hop şuradan. Hop arabayı buldum. Aa.
Vallahi bak.
Evet. Bundan önceki bölümü hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dark Riddle'la kapışmıştı bizim Wilson dayı. Ve bu eve başlangıç yapmıştık. Bakın sisler yükselmeye başlamış burası.
Lan bu sisten gözlerim görmüyor. Gözlerim mahvoldu.
Ya işte mangalın ateşini söndürmezsen böyle olur işte, her taraf duman olur. <laughs> Bu ne ya?
Allah Allah, gerçekten de ciddi mi zannetti ya? Gerçekten de bu çocuk saf galiba.
Ya bunun mangal ateşi olmadığını herkes bilir arkadaşım. Sen sadece ortamı daha korkunç yapmak için böyle triplere girmişsin. Nasıl yaptın bilmiyorum ama.
Gözlerim?
Gözlerin ayrı bir olay zaten.
Gözlerimden korktu.
Arkadaşlar gözleri sanki üzerine perde çekilmiş gibi.
Uzaktan izliyorsun gibi geliyor.
Nasıl anlıyorsun ya?
Hissederim ben rüzgarlan.
Aa arkadaşlar Wilson amcanın değişik değişik güçleri var. Ama ne yapıyor şu anda?
Lan çıkamıyorum lan buraya.
Nereye çıkmaya çalışıyorsun sen? Delirdi bu. Arkadaşlar şu an fazla güç zehirlenmesi yaşadı arkadaşlar. Ona güçlü falan dedik ya, şımardı herhalde, dur. Bizim buradan dal dalsak mı? Evet bu bahçe biraz daha göz gözü görüyor. Arkadaşlar bu ev gerçekten perili bir eve benziyor. Deminden ne yaptık? Garajı açmıştık. Dur oraya hemen tekrar girelim. Evet işimiz yarım kalmasın. Şimdi burada ne var? Aha sarı anahtar. Dur bakayım. Acaba bu, bu nereye açacak acaba? Oo bir şalter. Aç bakalım. Lan garajı açar dedim ama açmadı. Aa gelmiş dur. Anam dur. Lan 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 çabuk çabuk. Ay, yokum yokum ben burada yokum. Aha. <laughs> Dur bir saniye.
Lan in aşağıya. Arabayı çiziyorsun.
Ya ayakkabımda şey yok ki, niye çizeceğim ya? Ben kedi miyim ya? Patilerim şey arabayı mı çizecek ya?
Leş gibi yaptı.
He araban son model de. Abi bu evin bakın arkadaşlar, an, bakın her tarafta sisler. Ev perili gibi. Çatısında kargalar, martılar falan. Abi ortam tam bir... Aa burası neresi?
Oo!
Koş koş koş.
Direkt o kadar kapı varken direkt benim kapıyı açtı lan.
Ama bir saniye, o odada bir durum, bir değişik bir şey gördüm abi sanki. O odada da bir gariplik var. Her şey tersti galiba ya, ben yanlış mı gördüm?
<clears throat>
Ne oluyor ya? Oğlum çalıları sen mi oynatıyorsun yerinden? Ha oradan girecek. Ben de buradan girerim. Çabuk şuradan girelim abi deminden. Evet burası neresi? Heh. Burası... Aha televizyon izliyordu burada. Aa araba anahtarını buraya koymuş.
Lan!
Olamaz ya. Hemen koşayım bari dur. Evet. Bugün yine günlerden Hello Neighbor günü. Evet. Arkadaşlar tabii ki Wilson amcayı hiçbir zaman ihmal etmeyeceğiz. O da hiç boş durmuyor. Bize yeni maceralar hazırlıyor. Evet mıknatısımızı alalım. Evet bu evde bayağı çalışmışa benziyor abi. Gerçekten. Ben tebrik etmek istiyorum.
He?
Oha kapının lan pusu atmış oraya.
Karlı bir kış gününde
Daha kar yağmamış. Ne karlı kış günü ya. Hani nerede? Hani?
soğuklar, rüzgarlar, fırtınalar koparken geldi.
Ne geldi ya? Ne anlatıyorsun oğlum sen? Aha burada gel. Gel araba.
Sen çık lan ters evden.
Gel araba anahtarını vereyim. Lan burası bir garip. Aha ters evden ters oda. Evet ters oda nereye geldim ben? Allah arka taraftan dur bakayım. Dur bakayım koş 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 koş.
Böyle kaçarsın ha.
Evet. Dur bakayım. Ya bana bir maske falan abi maske ya da bir gözlük falan olsaydı çok iyi olurdu ya.
Niye kar mı yağıyor?
Değil ya ondan değil. Şu sisi kaldırmanın bir yolu var mı acaba ya? He? Bilemedim ha.
Gökyüzüne söyle.
Bu demek ki bugün ya bir gün bir iki gün beklesem demek ki düzelecek yani ama bekleyemem o kadar zamanım yok. Bu olayı çözmem lazım. Evet.
Düzelmez, düzelmez, burası sisli cadde.
Arkadaşlar burası perili köşklere benziyor. Bence burada hiç normal bir şeyler yok. Abi hoplaya zıplaya gidiyorum ama dur bakayım şuradan dalayım belki görmez. Şuradan evet geldim. Nereye gidiyorum abi? Şu an bütün kapıları açıyorum. Deli gibi dolanıyorum şu anda. Deli dana gibiyim. Aa <laughs> nereye geldim? Ulan rastgele geziyordum. Demek ki böyle yapmak lazım ha. Rastgele gezersen anahtar buluyorsun. Bunlar ne? Aa!
Hey!
Arkadaşlar domatesi suratıma çarpınca böyle gözlerimde şey oldu. Gözüm içi ketçap dolduğu için göremedim. Şimdi mavi anahtar. Nerenin anahtarı acaba? Nereden girsem şuradan gireyim dur. İyi de kamera falan da yok abi. Bu nasıl? Bu kapı açılmıyor mu ya? Kamera olmadığı halde beni bir şekilde görüyor abi. Heh, buradan bahsediyorum ya.
He?
Abi bir türlü şuradan bir odayı size gösteremedim ya. Arkadaşlar çok değişik bir şeyler dönüyor odada. Elimde mavi anahtarla dolaşıyorum ama daha mavi kilidi bulamadım ki. Bu ne? Orada şey gördüm. Aha demek ki oğlum bazı yerlerde Lego işçi var ya. Abi onu kamera olarak kullanabiliyor. Evet bizim açmamız gereken kapıyı gördük şimdi. Biliyorduk zaten. Heh. Aç abi. Aç. Açsana oğlum. Aç. Lan aç. Açmıyor mu bunu? Arkadaşlar sahte bu. Bu mavi anahtar sahte.
He?
E, olamaz. Odada yine.
Hoş geldin.
Yine odadan çıktı o ya. Bu mavi anahtar niye açmıyor oğlum orayı? Boşa konuşuyorum oğlum. Kime konuşuyorum ben?
Rengi tutmamıştır. Boşa konuşmuyor, benimle konuşuyorsun.
Yo bildim.
Kimle konuşuyorsun?
Maviye mavi.
Boşluğu akla mı?
Boşla akla mı? O ne lan? Dur bakayım. Çok ses çıkardım ama. Peki başka mavi anahtar da mı var? Eğer öyleyse diğer mavi anahtarı bulalım bari. Ya oğlum ne ara bu?
Lan nereden geliyorsun?
Allah Allah dur bakayım. Şuradan çabuk. İkinci kattayım şu anda. Aha süpürgeyi çalıştırdı. Allah'tan bunun üstüne atladım ha dur bakayım. Evet burada bir tane dolap devrilmiş. Oğlum maviye yeşil olmaz. Şuradan devam edelim.
Heh, burada gizli geçti arkadaşlar. Önceki bölümde görmüştük ama tabii onun için kırmızı anahtar gerekiyor. Açılıyor mu? Açılıyor. Evet, bizi bir tane bir yere yönlendiriyor ama oraya çıkabilecek miyiz bakalım, dur. Oğlum ya o arkadaşlar dedim ya, Wilson amcanın kamera olmadan görebileceği gizli yetenekleri var.
Lan?
Gizli. Evet, güç, güçleri var galiba, dur bakayım. Tabii oyunun bütün ayarlarını o yaptığı için. Sonuçta
Yok, yeni kamera taktım.
kamera ayağım takıldı diye var ya, üstüme atladı vallahi. Yeni kamera mı taktın oğlum?
Gözlerimin farkında değilsin herhalde. Gözlerim direkt kameraya bağlanıyor.
Kameraya bağlanıyor. Bence mantıklı abi ya. Başka bir açıklama getiremiyorum demek ki. Aha dur bakayım ne aldı? Aa, yeşil anahtar. Vallahi yeşil anahtar. Gel bakayım buraya.
<laughs>
Ayda. Aldım anahtar. Almamış Allah'tan be. Anam havada kaptım vallahi. Bunu alsaydı var ya ayva yerdik yani, saklardı bunu kesin. Hemen üst kata gidelim abi. Neredeydi orası? Ya bir gittim yola ikinci kez bulamıyorum ki. Evet bakın her şey ters burası ya. Bakın. Arkadaşlar burada bir olay var, tamam mı? Ben bu olayı çözmem lazım. Her şey ters ya. Şimdi bir şeye dokunmak istemiyorum. Her şey kafama bir anda paldır küldür inebilir o yüzden. Burada ne vardı? Orada bir şey de. Aa, bir mavi anahtar. Aa, bir tane daha mavi anahtar var orada. Şimdi anladım. Demek ki bazı anahtarlar fake inşallah.
Zaten odalar odalar dolaşıyorum.
Odalar odalar. İnşallah elimdeki yeşil fake değildir ha. Troll anahtar değildir. Üst kat.
<laughs> Direkt karşıma çıkıyor.
Abi ya yeter ama ya.
Direkt.
Abi adamı takdir etmek lazım ya. Her geçen her geçen gün kendini geliştiriyorsun Wilson amca.
Direkt gibi.
Tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum seni, tebrik.
Göz gözü gözükmüyor ama ben görüyorum seni.
Olsun. Olsun, o sorun değil. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben şuradaki ana şeyi.
Hiç sıkıntı yok.
Mıknatıs gel, mıknatıs gel. Heh. Oh be, aldım. Şimdi elimde bu ne? Bir şeyin kolu düşmüş aşağıya. Bir şey kırılmış yani. Şunu mıknatısı bırakalım abi. Şimdi gidelim abi. Mavi anahtar neresiydi? Şurada bir yerdeydi galiba. Lan ne zaman gördüm be?
Hey!
Oraya girelim. Hemen girelim. Yerini biliyoruz en azından.
Nereye gireceksin?
Nereye mi gireceğim? Şeye gireceğim. Ee, çatı katına gireceğim. Hemen gidelim abi. Neresi orası? Bak kamera yok abi. Hiçbir yerde kamera yok. Ben de önce o beni şimdi oraya gireceğimi düşünüyor ya. Ben yeşil anahtarla mı yapsam, yapsam acaba? Yeşil anahtar neredeydi? Aa, sinema odasına geldik ha. Bak değişik yerlere geldik. Neredeydi abi burası? Ayakkabı izleri falan var abi. Bu kapı açılmıyor. Dur bakayım. Bir banyo gördük. Bakalım buraya girmemiştik. Diş fırçaları var. Oo, burası bir yatak odası. Bu ne? Yerde tişört var abi, o ne?
Heh. Şu yeşil anahtarı hemen kullanalım abi. Haydi bakalım. Gelmesin. Heh. Sonunda açtık be. Bu ne la? Aa, bir matematik problemi. Dur bakayım. Bence bir ağırlık bulmamız mı gerekiyor? Ne gerekiyor? Aha, yere bir ağırlık koyacağız. Ve bu ta... Evet. Şunu koyalım abi, bir ağırlık koyalım. Bakalım yazı tahtasının arkası açılıyor mu arkadaşlar? Bunu açmamız gerekiyor ya. yediden beş çıktı, iki kaldı. Burada abi acaba rakamları mı koyacağız ya? Bak. Aa, kasayla ilgili bir şeyler yazıyor. Dur üç. Dur kafasına çıkayım şunu. üç, dört, beş, altı. Oğlum bunlar rakamlar ya. Dur bakayım. dokuz. Ana bir kasa. Evet, bir tane kasa bulmuştuk ya. Onun şifresiyle alakalı ipucu. Ama ben bir ipucu değil ki o ya. Ben anlayamadım ha. İpucu bir, bir sürü rakam var abi. Ne ipucu ya? Evet. Burada sırrı çözülmesi gereken çok şey var ha. O ters odayı çözeceğiz. Sonra buradaki şifreyi çözmemiz lazım. Peki Wilson amcanın o kilitlediği kapının arkasında ne var acaba? Evet, burayı da açamıyoruz ya. Buraya bakmış mıydık? Aa, kürek var orada, dur bakayım. Bir şey var orada ama. Kürek miydi neydi? Aa dur.
Lan!
Allah. Hop. La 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 la, la takıldım.
Bak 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 bak.
Aşağı fake atacaktım, takıldım ya. Bu elimdeki bir sarı on üç on dört anahtar bir işe yaramayacak mı ya? Bunun yeri neresi? Bunun yeri neresi acaba? Evet, olay oraya yani hemen geldi ya. Koş koş. Geliyor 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 geliyor, şuradan da alalım.
Geliyorum tabii, geliyorum.
Neresi orası ya? Neresi orası? Allah, biz ön kapıya geldik yine ya. Hop atla üstüne.
<laughs>
Tüh. Oh.
Kaçırdım kaçırdım.
Olmadı. Çok fazla kaçtık. Ya buranın eksiği bir tane mantar tabancası gibi bir şey lazım ya. O olsa var ya. Hiç de böyle olmayacak yani.
Ne olmayacak?
Şuraya, şuraya bir girelim dur.
Domatesi yedi yine.
Aa, dur dur dur. Şuraya saklandım. Aa, orada.
Lan?
Görmüyor galiba.
Lan buraya girdi ya.
Görmedi.
Lan?
Oh be, görmedi.
Nerede lan? Kim sakladı?
Gitti. Oh. Arkadaşlar evet, burayı mavi kilitle burayı açtık ama anahtarla. Peki burada ne var? İşimize yarayacak bir şey olmalı. Yoksa boşuna kilitlemiş olamaz burayı. Ne var abi burada? Ben... Aa, buradan bir şey mi var yoksa? Dur bakayım. Yo. Aa, biz buradan mavi anahtarı çektik ya. İyi de bir şey koymamış ki oraya. Ben de ayıcığı aldım sadece. Ayıcık. Geliyor. Koş oğlum koş. Ben ondan daha hızlı koşabilirim. Allah. Bir yerleri açıyorum, kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum. Evet, izimi kaybettirdim. Güzel. Evet, burayı niye kim kapatıyor ya bunu? Bak. Kırmızı anahtarı bulduk mu burayı da açacağız.
Evet şimdi. Ha o da oradan gördüm. Aman aman aman. O tarafa doğru gitmeyelim. Bu kablo bir şey açıyor ama. Aa ben şalteri açmıştım. Aa buraya gizli bir yer açılmış. Gizli bir... Aa burası bir yer, bir yeri görüyor bu. Oğlum orada büyü mü yapıyor lan Wilson amca orada? Peki dur şunları bir çekeyim şuradan. Burası abi çok garip bir ev oğlum ya. Bak. Ee burayı da açtık da burası ne işe yarıyor ya? Olayı tam çözemedim ha. Yani açılması gereken yerleri açıyoruz ama istediğimiz ilerlemeyi sağlayamıyoruz. Burada bakayım abi, dikkat edeyim bakayım ne var. Yani su akıyor, borular var. Ondan sonra sesler geliyor. Bu mankenler bir şey gösteriyor sanki. Yo halay çekiyor lan onlar. Ha bak burayı hatırladım bak. Burası açılmayan bir kapıydı. Bu tarafta ne vardı? Lan olamaz.
Aa, geldim geldim.
Dur saklan. Şşş.
Lan. Ses versene.
Gitti mi lan?
Seni akıllı seni saklandın değil mi?
Oh be ya, harbiden saklandık görmedi ha. Lan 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 olamaz.
Hay!
Oğlum ya vallahi kendim akıllı zannediyordum, Wilson amca daha akıllıymış ya. <laughs> Çıkacağım biliyordu değil mi?
Lan!
Oha.
Dolabın içine girmiş. Görmedi mi zannettin?
Aga harbiden Wilson amca kendini açmış ya. Dur bakayım, kırmızı anahtar mı gerekiyor bize, ne gerekiyordu? Evet. Hayda. Peki nerede ki kırmızı anahtar şimdi?
Böyle hiç eğlenceli olmuyor ya. Hep yakalıyorum seni.
Ya. Ya senden daha önemli işlerim var. Buranın olayı çok farklı ya. İstesem sana bir kere bile yakalamam ama aradığım şeyleri bulamıyorum. Kırmızı anahtarı bulamıyorum. Dur bakayım. Şurada bir şey gördüm. Aa! Ya dur bir şey gördüm orada dur. Turuncu bir şey gördüm dur. Aa anahtar vallahi anahtar. Olamaz. Çık çık ver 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 şunu.
<coughs>
Aldı be. Nereye gitti?
Lan!
Nereye gitti lan o?
Lan!
O kaç kaç lan kaç kaç.
Lan dışarı kaçtım yanlışlıkla.
İsa amca beni, <laughs> beni yakalayacağım derken kendini dışarı attı yanlışlıkla. Abi ben koşarım şimdi. Ben koşar abi hemen. İkinci kat, üçüncü kat neredeydi o? Aa bu arada mutfağa geldik ha. Heh. Burası ne? Ardiye. Depo. La. Kaç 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 kaç.
Aha!
Çabuk çabuk ikinci kat, üçüncü kat bir şey.
Kaç kaç mı? Söyleyeyim ben sana kaç kaç. Kaç kere yakaladım.
Dur bakayım sen orada dur. Önemli olan benim yukarı çıkmam abi, önemli değil. Ne yakalayıp yakalamadığım önemli değil. Koş oğlum koş koş koş. Çabuk. Bir de hızlı koşamıyorum abi, onu da engellemiş. Her şeyi engellediği gibi onu da engellemiş. Rahat rahat hızlı hızlı koşamıyorum. Abi nerede? Kırmızı anahtarı takacağım yer neresi? Aa daha yukarıda. Yukarıda mıydı lan? Aa dur lan. Anam dur koş. Koş yukarı. Geliyor vallahi. Vallahi geliyor.
Burada ha? He? Kasa. Kasanın şifresini bilmiyoruz ki. Kasanın şifresini bari bir, şu mankenlerin bir kağıt mağat bir şey yok mu abi? Nereden bulacağız bunu ya? Ne burası? Aa! E sence buradan mı girdin? Aa deminden bu, evet. Burası da ne? bir iki mi? Bıyık bir. Limon iki. Abi bu şifreyi nasıl çözeceğim lan ben? sekiz kırk beş, üç otuz. Allah Allah. Bir sürü rakam var abi. Neye göre çözeceğim ben bunu? Suyun içinde mi lan yoksa şifre? Yok arkadaşlar. Burada garip garip korku müzikleri çalıyor ha. Bu sefer gerçekten çok çok güzel yerlere saklamış ha. Şifreyi falan. Bir kere benim o yazı tahtası var ya, onu oraya ağırlık bulmam gerekiyor. O ağırlığı bulursam ne var burada lan? Bu ne lan, reçel mi bu? Banyoda reçel mi? Yoksa sıvı sabun lan? Yanlışlıkla sıvı sabunu reçel diye kullanmayak. Ee, ekmeğine sıvı sabun sürdüğünü düşünsene. E. Burası ne kilitli? Şincik. Benim o kütüphaneyi bulmam gerekiyor. Kütüphane neredeydi ya? Koş koş koş. Burayı gösteriyor mankenler bana. Anam orada. Evet baya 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 arkadaşlar şu an kafa karıştı. Kafa gitti. Bunlar hep yanlış yeri gösteriyor. Allah burada lan bu. Atlarım vallahi aşağı. Demin atlayamamıştım. Oha nereden atladım lan ben? Arkadaşlar en azından yakalanmadık.
Aha!
Yakalanmadık dedim ya. En azından.
Bacağını kıracağım. Boşuna kaçma, nasıl olsa yakalayacağım.
Sen bir dur bakayım.
He?
Arıyor.
Etti mi? bin beş yüz.
bin beş yüz olmamıştır da. Bir on beş yirmi olmuştur. Neyse ben tekrar buraya çıktım. Kütüphane burada. Heh. Bak bunu hep böyle var ya, dola çekiyor bunu ve düzeltiyor. Heh. Girelim bakalım. Heh. Sonunda girdik ya. Oha bu ne lan? Burada bir manken var ve bir sürü şapka var. Oğlum bu nasıl bir puzzle ya? Buradaki puzzle'ları var ya, sırf çözemeyim, çözülmeme üzerine yapmış. Bu ne? Mankenin üstüne ne gidiyoruz? Şat ne yazıyor orada? Bunun üstüne bunu mu takacağız? Bu ne? Doğum günü şapkasının yerine fötr şapka. Büyücü şapkası pardon. Ha, bunu alabiliyor muyuz? Bunu taksak. Şunu çıkaralım. Bu ne lan? Bu nasıl takıyoruz abi? Atarak mı? Yo. Şu minik bu ne? Palyaço şapkası değil mi bu? Yok abi ya. Bu da fake puzzle'lardan birisi abi. Sırf beni kandırmak için fake puzzle yapmış. Hala bir şey anlamadım buradan ha. Bunu da elbet çözeceğiz arkadaşlar. Ama nasıl? Ne zaman? Ancak zaman alır arkadaşlar. Ben bunları çözeceğim. Notumu alıyorum abi. Yazdım bir kenara. Lan kapının arkasına sıkıştım.
Şimdi ne açmadık, neresi kaldı? Ha, şifre öğrenmeye ve aa, şu ters odaya yoğunlaşmamız lazım. Dur lan, geliyor la. Koş koş koş. Aman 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 aman. Aman sakata gelmeyelim. Ha, orayı kapatsa mıydım la? Neyse geri dönmeyeyim. Evet. Buraya bir ağırlık bulacağız. O tahtanın arkası açılacak. Ama ne alacağız bilmiyorum ona. Belki de şifre onun arkasına yazıyor ha. Olabilir. Hadi koçum, hadi koçum. O gizli odaya gidelim o. Aha, burası kapalı. Heh. Evet. Burası değil, burası değil, burası değil. Bu da değil. Oğlum ka şuraya bak ya. Ayda dur, koş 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 bu tarafa. Fake fake.
Ha, istediğini yap. İster ters köşe yap, ister düz köşe, istersen de direkt kaç.
Dur bakayım, yakalanmayalım ama.
İstersen.
İstersin mi?
İstiyorsun mu?
İstasyon. Heh. Evet. Arkadaşlar o odaya gireceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Siz de böyle azimli olun, yakalayın.
<laughs> İşte burası ya. Burayı olay, Aa, burayı çözdüm mü? Her şey çözülür ya. Ters mankenler var. O mankenleri buraya mı getirecektim acaba ya? Hepsini buraya mı taşıyacağım acaba? Ne oluyor lan? Sandalyenin içinden geçti kapı. Mıknatısını alayım. O ters masada bir şey olabilir. İyi de o hangi odadan giriliyor oraya? Oradan mı giriliyordu şuradan? Heh? Oh be ya. Dur bakayım şuraya. Oğlum bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl buraya koymuşsun ya? Masalar, yemekler, bir de yemekler falan var ha. Nasıl yapıştırmış onları galiba. Dur. Her şey ters. Dünya tersine döndü resmen. Tavuk. Oo, mis gibi kokuyor ha. Elmalar. Ama hiçbirisini alamıyoruz. Peki buradan mıknatıs alınacak kart mart burada olmasın levye? Yok abi ya. Burada bir puzzle var abi. Hala çözemedim bunu. Dur bakayım. Şunu atalım. Bu da elmaları dökebiliyor muyuz? Belki altında alır. Yo, hiçbir şey olmadı. Aa, burada kol, her sandalyede bir manken var. Sadece koltukta yok. Acaba oraya bir manken mi getireceğiz? He? Acaba o mu? Sonra bize bir şey mi verecek? Dur bakalım. Şimdi burası nereye iniyor? Aa, burası garaj değil mi? Yok, garaj değil bu. Mavi anahtar aldığımız yer. Heh. Küreği aldık ya, dur. Kürek mi? İyi de nereye kazacağız bunu? Oğlum her yer göz gözü görmüyor ki. Nereye kazacağım lan? Bulamadım. Aa, şurada mezar taşı var. Hii, bir yere kazdım ama ne bu? Belki bize bir şey verir lan burada. Bu ne lan, manken? Aa, bu, bu manken kadın. Bunu oraya koyacağım demek ki belki de. He?
Şuradan geçebiliyor muyuz? Aa, giriliyorlar buradan. He, bunu buraya mı koyuyoruz? Hadi ver bir şey. Vermedi. Olmadı. Allah Allah. Arkadaşlar bunu çözmek için biraz kafa yoracağız ama. Aa, Wilson ayı orada. Wilson amca çabuk söyle bunun sırrını ya.
Dur dur geliyorum geliyorum söyleyeceğim şimdi.
Gelme dur. Gelme dur dur. Sen dur orada. Bunu buraya mı atıyorsun? Ya, yapıştırıyor musun? Sen bunu nasıl yapıştırdın ya?
Ya bir gel bir gel.
Dur. Hayır.
Çivile çaktım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, bu olayı çözmemiz lazım.
Kaçma!
Evet, görüşürüz. Hoşçakalın.